Davet ediyoruz.
Oğlum sprey sıkacağım ya. Ayağımı görmüyorum.
Ben de hata var, ben bir şey demiyorum.
Oğlum bir adım öndesiniz zaten.
Tebrikler. Tebrik ederim. Tebrikler.
Evet, çok kıymetli hemşehrilerimiz. Görele Belediyesi olarak yedi sekiz yıldan beri düzenli olarak yapmış olduğumuz halı saha turnuvalarında bu yılın da sonuna geldik. İki yıldan beri yapamıyorduk pandemiden dolayı. Nasip etti Cenab-ı Allah, bu pandemi bitti de şimdi tekrar turnuvalara başladık. Öncelikli olarak turnuvaya katılan bütün takımları tebrik ediyorum. Toplam on altı takımla beraber mücadele etti. Şampiyon Ekizbey mi? Tebrik ediyoruz sizleri. Finali oynayan Atletik Hebüllü mü? Sizleri de tebrik ediyoruz. Turnuvaya katılan tüm arkadaşları centilmenliklerinden dolayı özellikle tebrik ediyoruz. Bu turnuvayı biliyorsunuz biz her yıl yaptığımızdan vefat etmiş olan ama Görele'de sporda ismi duyulan insanların adına yapıyorduk. Bu yılda Allah rahmet eylesin Osman Kasım hocamız adına düzenledik bugünkü turnuvayı. Osman hocamız esasında burada bulunan bütün insanlarda bir emeği olan, herkesin sevdiği, saydığı, Görele Spor amatör ligdeyken genç takımda antrenörlüğünü yaptığını, Görele Spor profesyonel lige yükseldiğinde yöneticiliğini yaptı, öğretmen olarak hepimize sporu sevdiren ve özellikle çok çok yıllar evvel kaymakamlık turnuvası adı altında yapılan bütün turnuvaları düzenleyen baş kahramanlardan bir tanesi. Cenab-ı Allah rahmet eylesin diyorum. Rabbim şefkatiyle beraber muamele etsin diyorum. Şimdi ödül törenine geçeceğiz. Bundan sonra da bu tür aktivitelerimiz devam edecek. Her yıl Görele Belediyesi olarak futbol turnuvamız devam edecek. Ben katılan takımlara tekrar teşekkür ederim. Hepinize hayırlı akşamlar efendim.
Görele Belediyesi Osman Kasım Halı Saha Futbol Turnuvası ödül töreninde ilk önce hakemlerimiz cefamızı çekti on altı takımın Ahmet Ergin ve Emrah Işkın'ı davet ediyoruz.
Ya niye aldıralım da oğlum? Bu, bu tarafa mı? Ya bu tarafa.
Ne tarafa doğru?
Işık. Işıktan. Bize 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 doğru.
Emrah Işkın. Komite Başkanımız Metin Şengün hocamızı da buraya davet ediyoruz. Mehmet Sivri Başkan Yardımcısı, Komite Başkanımızı.
Gel hocam. Şöyle dönüyormuş. Gel şöyle. Tebrikler hocam. Bal Mehmet gel.
Onur ödülü Görele Spor'umuzun efsane futbolcusu Taylan Palak. Şimdi turnuvamızın en centilmen takımı Çotanak Spor.
Kupayı kupayı ona ver ha.
Tamam. En güzel gol Mustafa Bodur, Los Galacticos.
Nasıl bir gol acaba?
Şimdi büyük bir alkışla Görele'mizin futbolculukta en değerli kişisi geliyor. Turnuvanın asist kralı Mutlu Namazcı geliyor.
Selam al. Önce bir arkadaşları selamlar mısın? Selamlar. Oo Mutlu. Ayakkabın da geliyor Mutlu. Tamam.
Bakalım. Bak fotoğraflara bak. Dur bekle, ayakkabın geliyor. Daha iyi goller atabilmem. Abi, bu düşüncelerini sor. Tamam mı? Şunu yukarı koy şöyle. Eyvallah. Bravo. Bravo. Evet, teşekkürler. Gel, öyle bekleyebilirsin. Bekleyebilirsin.
Gel abi, gel abi yanımıza gel.
Evet, şimdi turnuvamızın gol kralı Ekizbey Spor'dan Numan Güven otuz üç gol.
Tebrik ederim. Bir daha ayakkabı hediyemiz var.
Turnuvamızın üçüncü takımı Dereboyu Spor.
Tebrik ederim.
Turnuvamızın ikinci takımı Atletik Hebüllü.
Bir kişi de böyle gelsin.
Evet, bu tarafa alabilir miyiz? Evet.
Kim kaptan? Tebrikler arkadaşlar. Eyvallah. Tebrik ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Bu arada unutmadan basın mensuplarımız Mehmet Kavcı, Kamil Yılmaz ve Fikret amcamız. Fikret Ak'a da çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi büyük bir alkışla beraber. Tamam, verelim madalyalarımızı, verelim basın ya.
Vallahi size de madalyamız varmış.
Ben seni çekeyim Mehmet abi. Önce Mehmet abiyi ver.
Oğlum hepiniz birbirinizi çekiyorsunuz. Evet, teşekkürler abi. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Başkan Mehmet abiyle bir fotoğraf alayım.
Eyvallah. Sen Mehmet abi sen de Kamil'i çek. <laughs> Gel. Evet, tebrikler. Çok sağ ol. Evet Fikret Hocam, sana da var madalya.
Canlı yayında şu anda.
Ha?
Canlı yayında.
Canlı yayında aldı hocam.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
Birinci takımımız, şampiyon takımımız Ekizbey Spor büyük alkışlarla madalyalarını ve kupalarını alıyor.
Bir tane madalya ver bana. Gel buraya.
Kim beni terliyor?
Ha? Gel.
Z kuşağı. Bravo. Z kuşağı ha başkanım Z ha. Olgun abi de alır, Recep abi de alır.
Gel.
Recep abi Olgun abi. Kaptan gelsin ya. Beraber alalım. Beraber alalım. Recep abi de Olgun abi alır.
Kupayı verme bize. Sırtımızı denize verirsek evet. Sırtımız denizde kalsın arkadaşlar. Işık ışık. Başkanım biraz biraz
Başkanım bu
biraz bize dönersen ışıklar şey yapıyor. Almıyor.
Evet.
Ay gel Hasan'la fotoğraf çek.
Gel. Evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir fotoğraf alalım. Hep beraber olsun herkes gelsin. Arkadaşlar toplu bir fotoğraf. Herkes gelsin.
Yere otursunlar diğer arkadaşlar. Yere oturabilirsiniz. Çok açılmayın da yere oturun.
Ha bu tarafı da dolduralım. Ha bu tarafı, ha bu tarafı da dolduralım. Ha bu tarafı da dolduralım. Ahmet, bu taraf, bu taraf.
Yere yere tamam alır herhalde.
Tamam. Dışarı çıkalım.
Ortaya bari koyun kupayı.
Evet.
Mehmet bu fotoğrafı ısırıp başa koyacağım. Mehmet Kamçı alacak dibinden diyeceğim. Toplu fotoğrafı.
Hadi. Hazır.
Çektim Mehmet abi.
Çektim.
Mehmet abi.
He abi. Abi kupayı kupayı Trabzonsporlu'ya ver. Sen aradan çık. Sen çık.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Kamil abi bizim misafirimiz şey yaptı abi. Çek de alırız senden.
Tamam. Evet.
Sana çektim abi. Başkanım gel başkanım.
Geleceğim abi.
Üç tane aldım abi.
Başkanım geliyor tamam.
Maçın güvenliğini sağlayan zabıtamız onlarla fotoğraf.
Ne haber kız?
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ederim. Selçuk abi.
Gel kimler gel. Tamam abi. Şey Mehmet abi gel. Oval yap oval.
Teşekkür ederim.
Başkanım fabrika satışa koy bunu.
Böyle öğretmen evine ihtiyacımız var dedi.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.